Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. bir Aralık iki bin yirmi iki günlerden Perşembe arkadaşlar. Günün ikinci montajındayız arkadaşlar. İkinci montajımızın kombisi Demirdöküm Ademix tam yoğuşmalı kombi. Şöyle kombimizin montaj bağlantıları. Arkadaşlar bu kombinin bağlantısı ters ters derken soğuk su en sağda olacak. Şöyle alttan göstereyim de yoksa e, görünmüyor. Alttan dönerek bağladım bunu. Yoğuşma giderimizi şöyle P P R C boruyla alarak kapı eşiğinden buzdolabının arkasından lavabo giderine çatal atarak bağladık. Şurası kolon, balkon var çıkıntı bu tarafta. Bu tarafa doğru geldik. Şöyle arkadaşlar sola doğru eğimimizi vererek, vererek bacamızın montajını da yaptık. Acil kesme vanamız yoktu. Şöyle acil kesme vanamızı koyduk buraya. Mermerimizi deldik, dolabımızı deldik şöyle punch'tan. Dolabın içinden arkadaşlar şöyle yine mermerimizi deldik ve ocağımızı bağladık. Kırma dökme yapmadan ocağımızın vanasını da koyduk hiçbir yeri sökmeden. Şuralarda gaz kaçakları çıktı. Onları yaptık az önce. Şu an testimizi yapacağız. Günün ikinci montajı da böyle bitti. Burası da Kutlu Mahallesi. Mamak Ahdere Kutlu Mahallesi. Sabah da Yeni Mahalle Demetevler'deydik arkadaşlar. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altına vardır. WhatsApp'tan resim video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. iki amper sigortamızı şöyle hemen kombimizin yanına bağladık. Eski Alarko Serenalar vardı. Ondan söktük bir tane burada. Güzel bir montaj oldu. Camcımız gelecek buraya, menfez açacak. Ankara'da kombi işiniz olduğunda kesinlikle bizden bizimle iletişime geçmeniz yeterlidir. Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi bizim işimiz arkadaşlar. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Her türlü marka model satışımız vardır. Örnek videolarımız var. Oradan izleyerek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Demirdöküm Ademix kombimiz arkadaşlar. Merak eden arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. İyi akşamlar şimdiden. Akşam olmak üzere. Sağlıcakla kalın.